Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapım aşaması çok kolay, porsiyonluk hazırlayabileceğiniz, lezzetine doyum olmayan, görseliyle de herkesin merak edeceği harika bir tatlı tarifim var. Hem çok lezzetli, hem çok kolay, hem de çok gösterişli bir tatlı tarifi. Hemen tatlılarımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kekimi hazırlayarak başlıyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurta ve 1 adet yumurta akımı alıyorum. Sarısını kremamda kullandım. İçerisine 1 su bardağı toz şekerimi ekledikten sonra mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar, yani şekerim tamamen eriyene kadar çırpıyorum. Bu aşamadaki çırpma önemli arkadaşlar. Güzel kabarmasını istiyorsanız ve kekinizin güzel olmasını istiyorsanız şekeriniz eriyene kadar güzel bir şekilde çırpmalısınız. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. Bu aşamadan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ekledim. Aynı şekilde çırpmaya devam ettim. Artık kuru malzemelerimi ekliyorum. İçerisine 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta 1,5 su bardağı unumu eleyerek ekledim ve çırpmaya devam ettim. Daha sonra yarım su bardağı daha ekleyerek çırptım. Kekimin kıvamını ayarlamış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 250 mililitre. 250 mililitrelik bardakla 2 su bardağı un kullandım. Un miktarı farklılık gösterebilir arkadaşlar. Kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum. Son aşamada kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. İçerisine 1 tatlı kaşığı tarçınımı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Tarçın sevmeyenler eklemeyebilirsiniz. Fakat seviyorsanız hem kokusu hem de lezzeti harika oluyor. Bu aşamadan sonra içerisine 1 çay bardağı ince çekmiş olduğum cevizimi ekliyorum. Kalın da yapabilirsiniz. Ben ince çektim. Ve 1 adet orta boy rendelemiş olduğum havucumu ekliyorum. Spatula yardımı ile malzemelerimi birbirine güzelce yediriyorum ve karıştırıyorum. Kekimi hazırlamak için de dikdörtgen fırın tepsisi kullandım. Farklı tepsilerde de hazırlayabilirsiniz. Fırın tepsimin içerisine pişirme kağıdımı serdim ve hazırlamış olduğum kek hamurumu eşit miktarda tepsimin her yerine dağıtıyorum. Daha sonra güzel bir şekilde düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Süre belirtmiyorum. Herkesin fırını farklı olduğu için sürelerde de değişiklik olabilir arkadaşlar.
Kontrollü bir şekilde üst kısmı kızarana kadar ve iç kısmı pişene kadar fırınımızda tutmamız yeterli. Kekim pişerken kremamı hazırlıyorum. Kremamın da tamamen soğumasını istiyorum. Kremam için uygun bir tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, ben buğday kullanıyorum, mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bir küçük fincan toz şekerimi alıyorum. İlk etapta kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kekimde kullanmış olduğum yumurta akımın sarısını içerisine ekliyorum. 500 mililitre sütümü de ekledikten sonra çırpıcım ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve birkaç dakika kaynatarak koyulaşmasını sağlıyorum. Kremamın son aşamadaki kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Kremamın üst kısmını kapatıyorum ve bir kenara kaldırıyorum. Tamamen soğuyana kadar bekliyorum. Kekim soğudu, kremam da soğudu arkadaşlar. Daha sonra kekimden bu şekilde kesiyorum. Bu aşamada farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yuvarlak bir kalıp kullandım. Porsiyonluk istediğim için kekimden bu şekilde kalıplarla çıkarttım. Artan keklerimi de rondomdan çekip üst kısmına süslemede kullanacağım. Hepsini bu şekilde kestikten sonra keklerimi çıkartıyorum. Kenarlarından artan kısımları da ayırıyorum. Kekim çok güzel kabardı ve çok güzel bir şekilde pişti. Ayrıca kokusu da o kadar güzel ki arkadaşlar, hazırlarken bile yemek için sabırsızlanacaksınız. Keklerimi servis tabağımın içerisine alıyorum. 2 kat olacak şekilde tatlımı hazırlayacağım. Ona göre ayarlıyorum. Daha sonra kenarlarından artan keklerinizi isterseniz rondonuzdan çekin, isterseniz elinizle ufalayarak inceltebilirsiniz. Bu aşamayı da tamamladıktan sonra tamamen soğumuş olan kremamın üst kısmından poşetimi alıyorum. İçerisine bir paket krem şantimi ekliyorum ve mikserimle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar kremamı çırpıyorum. Daha sonra sıkma torbamın içerisine dolduracağım. Duyumu takıp, duyunuz yoksa sadece sıkma torbasıyla sıkabilirsiniz. Sıkma torbanız yoksa da kaşık yardımıyla bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Servis tabağımın içerisine alt tabanlarımı bu şekilde dizdim. Hazırlamış olduğum kremamı orta kısımlarına bu şekilde sıkıyorum.
Hepsini sıktıktan sonra keklerimin diğer bölümlerini de üst kısmına yerleştiriyorum. Hepsinin üzerine birer adet daha kekimden bu şekilde kapatıyorum. Süt ile ıslatmadım arkadaşlar. Kekim zaten yumuşacıktı. Fakat isterseniz servis tabağınıza koyduğunuzda kaşık yardımıyla da süt ile ıslatabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde de yumuşacık oluyor. Ben o yüzden sütle ıslatmaya gerek duymadım. Hepsinin üst kısımlarını kapattıktan sonra kalan kremamı da üst kısımlarına bu şekilde sıkıyorum. Kremam tatlılarıma tam denk geliyor arkadaşlar. Tam tutan bir ölçüdür. Bu aşamadan sonra süsleyip servis ediyorum. Süslemek için ilk etapta rondomdan çekmiş olduğum kek kırıntılarımı kullanıyorum. Üst kısımlarına bu şekilde birer miktar kek kırıntımdan serpiyorum. Bu arada kek kırıntısından da arttı arkadaşlar. Bizim çocuklar yedi. Son olarak biraz daha renk katmak için bu şekilde dilimlemiş olduğum çileklerimi tatlılarımın üzerine birer adet olacak şekilde koyuyorum ve süsleme işlemini de bitirmiş oluyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Sade şekliyle de servis yapabilirsiniz. O şekilde bile görüntüsü harika. Hazırladıktan sonra hemen servis edebilirsiniz. Vaktiniz varsa dinlendirebilirsiniz. Ben hemen servis ettim. Sizlere kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık kekiyle, enfes kremasıyla herkesin tarifini soracağı harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Daha önce denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde porsiyonluk hazırladığınızda da görüntü olarak da çok güzel oluyor. Tam tutan ölçüleriyle denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.